Hepinize merhaba arkadaşlar, Turuncu Şapkadan Mesleğim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben düşünüyorum. Bugün arkadaşlar sizlere Hollanda gecelerinden selam göndermek istiyorum arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Abi evet. Bugün günlerden on dört Şubat ve benim doğum günüm abi. Bu videoyu daha sonra atacağım ama bugün benim doğum günüm. O yüzden arkadaşlar bir doğum günü hediyesi aldım. Bir doğum günü hediyesi aldım. Ya almadım daha doğrusu. Aldırdım da hani ufak bir ricada bulundum Muharrem'e. O da bana çok güzel bir doğum günü hediyesi aldı. Abi şöyle gösteriyorum. Bugün bununla bu kutuyu açacağız. Şuna bak ne güzel ya. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu kutuyu açacağız.
A few moments later.
Ne var abi? HyperX'in QuadCast mikrofonu. Bunlarla birlikte çok sağlam yayınlar gelecek. Mikrofonum yoktu abi. Ben almayı düşünüyordum zaten bunu. Ama dedim ki neden Muharrem bana doğum günü hediyesi almasın? Ya o zaten alacaktı. Ne istiyorsun falan dedi. Dedim bunu istiyorum. O da aldı. Neyse. Fiyatı arkadaşlar şöyle şuraya koyuyorum fiyatını ya da şuraya ya şuraya. Ya, ya şuraya koyarım ya şuraya koyarım. Fark etmez. Fiyatını koydum abi mikrofonun. Hollanda fiyatını koyuyorum. Bilmiyorum Türkiye'de ne kadar. Türkiye'de de o civarlarda bir şeydir yani. Neyse. İsterseniz açalım ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an masamıza girdik. Gördüğünüz gibi mikrofonumuz burada. Şöyle öncelikle mikrofonumuzun şurada bir jelatini var. Onu kaldırmak istiyorum abi ve evet şurayı kestim abi. Şöyle giriyorum baş parmağımla ve mikrofonu açıyorum abi. Şöyle göstereyim. Ha, şey varmış. Şimdi burada abi garanti belgesi var. Aa, Türkçe yazıyor lan garantisi diye. Türkçe yazmıyormuş bu arada, ben yanlış yorum okumuşum. Şöyle kartı garantisi yazıyor arkadaşlar. Yüksek ihtimal bir garanti belgesi. İngilizce ve Flemençe olarak yazmışlar abi. Burada bir mikrofonumuzun kullanım kılavuzu. Bunu abi şöyle atalım. Çok uzağa gitmedi ama olsun. Neyse devam edelim. Burada da yine aynı şekilde bir defter var. Bunu da şöyle atalım abi. Niye olmasın çünkü, anladınız mı? Ondan sonra tekrardan mikrofonumuza dönelim. Mikrofonumuz şunun içinde. Şuraya bakın yazmışlar ki pull yazmışlar. Yani çek diyor. Buradan mikrofonumu çekiyorum ve abi mikrofon geliyor ama nereden geliyor? Şöyle açalım. Evet, kutunun içi bu kadardı. Burası bu şekil. Burada yüksek bir ihtimal mikrofonu bakın şöyle standını falan koymuşlar, hazırlamışlar. Şöyle bir açalım. Burada açmaya yer koymuşlar. Bakalım ne yazmışlar. Bunlar da bir şeyler yazıyor. Şöyle bir açıyorum abi ben. Evet. İç içe sokulan bir detay yapmışlar abi. Gerçekten çok güzel. Oh my my. Gerçekten arkadaşlar <coughs> kalite kokuyor. <coughs> Yani gerçekten güzel kokuyor abi. Buna şimdi yakın zamanda bir de Allah mikrofon girişi, bir de bilgisayar için bir girişi var. Evet, mikrofon da burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle mikrofonu şöyle alayım. Sallana sallana oynuyor. Zaten abi bunu söylemeye gerek yok. Hani herkesin kullandığı bir mikrofon, her yayıncının, her YouTuber'ın kullandığı bir mikrofon. Burada böyle ipleri var ki hani titremesin falan filan diye. Alt tarafta ses ayarı var yüksek bir ihtimal, öyle yorumladım.
Bu dokunmatik şey sessiz olsun diye işte sesinizi açıp kapatıyor. O şekil. Şöyle bir parça koymuşlar. Bunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Bunu yüksek bir ihtimal buradan çıkartıp abi şu şekil çevirerek. Neyse işte abi, kısacası bu da işte şeye bağlansın diye yapılmış şu parça. Şu parça da hani hani bilmiyorum da ismini, ona bağlansın diye yapılmış. Neyse, şunu bir bilgisayara bağlayayım, bir geleyim bakayım nasıl bir görüntüsü var. Zaten hepiniz biliyorsunuz da gene de adettendir yapalım.